Genel izleyici için uygundur.
Sırt ve bel ağrıları çoğu zaman basit nedenlere bağlansa da bazı durumlarda ciddi hastalıkların habercisi olabilir. Ankilozan spondilit de bu rahatsızlıklardan biri. Peki bu hastalık neden oluşur ve belirtileri nelerdir?
Aslında ankilozan spondilit için aile öyküsüne çok da ihtiyaç da yoktur. Bugün aslında toplum neredeyse hep tehdit altındadır. Bugün sokaktan geçen herkesin kalçasında problem yaşanabilmektedir. Onun için ankilozan spondiliti değerlendirirken biz şahsen yani biraz mekanik altyapıyla değerlendirmek zorundayız. Yani bugün kalçasının dengesini bozan, hatta bu bazen spor yapan kişiler de dahil olabilir buna. Yani annesinden babasından altyapıyı almasa bile bunlar ankilozan spondilit olabilirler bu kişiler. Ondan dolayı H L A B yirmi yedi gibi faktörlerimizin negatif olması veyahut da pozitif olması bugün aslında değerini kaybetmek üzere olan bir noktadır. Ondan dolayı negatif olsa dahi bugün ankilozan spondilit olma ihtimaliniz vardır. Çünkü eğer bir bacağınızda güç kaybı varsa, karın kaslarınızda zayıflama varsa ve bel öne doğru kaymış ise bu kişinin kalçasında problem yaşanabilmektedir.
Ankilozan spondilit birçok farklı nedenle ortaya çıkabilir. Spor sırasında yanlış ağırlık kullanımı ya da bağırsakla ilgili sorunlar hastalığın kökeninde rol oynayabilir.
Bu kişiler aslında her alanda problem yaşayabilmektedir. Misal bir sporcu kişi eğer sporunu çalışırken yük dağılımını iyi ayarlayamazsa ankilozan spondilit gelişebilmektedir. Veyahut da bir kişi bağırsakla ilgili bir problem yaşıyorsa, bunların unutmayın ki bağırsağın kökü bel bölgemize yapışmaktadır ve bağırsakla ilgili her türlü problemde ankilozan spondilite altyapı oluşabilmektedir. Veyahut da daha farklı noktadan yaklaşalım, ürogenital sistemde yani idrar yollarında, böbrek yollarında bir enfeksiyonu olan kişiler de aslında bu ankilozan spondilit açısından risk altındadırlar. Onun için lütfen bu konuyu değerlendirirken tek taraflı bir otoimmün, e, romatizmal bir hastalıktan ziyade aslında birçok alanı beraber değerlendirip de düşünmemiz lazım.